İyi günler. Ayşe Lif kanalıma hoş geldiniz. Kare motifini yaptığımız Hanım Dilendi Bey Beğendi modelini bugün yarım motif olarak çalışacağız. Hiç bilmeyenler için umarım faydalı olur. İpimi hazırlayıp hemen dönüyorum. Pembe ipimle dokuz zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ip alıp beşinci zincirin içine üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir, bir sonraki zincirin içine tekrar üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir sonraki trabzanın içine sık iğne olarak battım. dört zincir çekip dönüp buradaki yuvaya üç tane trabzan örüyorum. Bir zincir, üç trabzan, iki zincir, tekrar üç trabzan, bir zincir, buradaki köşeye üç trabzan ördüm. Şimdi bu burada bir artırma yapmak istiyorum. Bir zincir çektim, bir trabzan, dört zincir çekip döndüm ve buraya üç tane trabzan örüyorum.
Bakın alt sırada bir tane üçlü trabzanımız vardı. Bu sırada iki tane üçlü trabzanımız, yani her sırada köşelerde, bitişlerde bir trabzan örerek artırmayı gerçekleştiriyoruz. dört zincir. Şu köşeye kadar örüp dönüyorum. Sıranın sonuna geldim. Köşedeki artırmamı yapıp dönüp dört zincir çekip üç tane trabzan yaptım. Bir zincir örmeye devam ediyorum. E, motifiniz kaç sıraysa siz de bu üçgen motifi e, kare motifin sırasına göre yapacaksınız. Diyelim ki beş sıra. beş sıra öreceksiniz. dört sıra dört sıra öreceksiniz üçgen motifinizi de. Sıranın sonuna kadar örüp dönüyorum. Bakın üçgen motifimizin köşeye kadar ör, örmesini bitirdim. Diğer motiflerimi de buraya alıyorum. İnşallah hiç bilmeyenler için yardımcı olmuşumdur. Yüklenen videolarımdan haberdar olmak için Ayşe Lif kanalıma abone olup bildirimleri açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Başka videolarda görüşmek üzere.